Çele bak! Lektor! <testincisi> Çele bak! Çele bak! Lektor! Şakalik et camra! Şakalik et camra! Şakalik et camra! Şakalik et camra! Şekasınat camra! Şakalik et camra! Naray takbir! <stacked> Allah'u akbar! Naray takbir! Allah'u akbar! Bangladeş İslami Sonsu Şebin! ठीका হব না হৈ যায় তাৰ ঠিকনা i नवाज़ाती सतम लिगन ठीका ठीकाना زندہ باد زندہ باد